Konuşan renkler. Özgürlüğün rengiyim. Dünyada en çok benim rengime rastlarsınız. Kafanızı gökyüzüne çevirdiğinizde beni görürsünüz. Sevinçle el çırparsınız. Denizler bir ayna gibi benim rengimi yansıttığı için mavi görünür. Huzur ve sevinç veririm bakanlara. Mavi giysilerini sayar mısın şimdi bana? İnsanlara mutluluk ve enerji veren benim işte. Benim adım Kırmızı. Resim yaparken en çok beni seçersin. Evi de kırmızıya boyarsın, ağaçları da. Çünkü çok canlı bir rengim ben. Peki, şimdi söyle bildiğin bütün kırmızı meyveleri. Parlak renk denince akla ben gelirim. Çünkü ne zaman baksan sarı güneşin ışığıyla karşılaşır yüzün. Sıcacık ısıtırım seni. Sonbaharda dökülen yaprakların rengi de benim, limonun, muzun, ayvanın da. Evde hangi oyuncakların sarıysa başla hadi saymaya. Doğanın ve baharın rengi benim. Ağaçların, çimenlerin rengine bakarsan beni görürsün. İçini bir huzur ve mutluluk kaplar. Can veririm çok şeye. O halde say bakalım bana tanıdığın yeşil sebzeleri. Ben gelince bütün renkler silinir. Güçlü bir rengim bu yüzden. Güneş gökten kaybolunca karanlık olur her yer. Gecenin rengiyim ben. Uyku saatini haber veririm sana. Evdeki siyah eşyaları sayar mısın bana? Büyükler temizliği ve saflığı benim rengimle anlatırlar. Bembeyaz dişlerinle gülümsersin beni görünce. Resim defterinin beyaz sayfası üzerine resim çizerken fark edersin beni. Her rengi en iyi ben yansıtırım çünkü. Sabahları kahvaltıda yediğin beyaz yiyecekleri de sen söyle bana. Konuşan renkler. Özgürlüğün rengiyim. Dünyada en çok benim rengime rastlarsınız. Kafanızı gökyüzüne çevirdiğinizde beni görürsünüz. Sevinçle el çırparsınız. Denizler bir ayna gibi benim rengimi yansıttığı için mavi görünür. Huzur ve sevinç veririm bakanlara. Mavi giysilerini sayar mısın şimdi bana? İnsanlara mutluluk ve enerji veren benim işte. Benim adım Kırmızı. Resim yaparken en çok beni seçersin. Evi de kırmızıya boyarsın, ağaçları da. Çünkü çok canlı bir rengim ben. Peki, şimdi söyle bildiğin bütün kırmızı meyveleri.
Parlak renk denince akla ben gelirim. Çünkü ne zaman baksan sarı güneşin ışığıyla karşılaşır yüzün. Sıcacık ısıtırım seni. Sonbaharda dökülen yaprakların rengi de benim, limonun, muzun, ayvanın da. Evde hangi oyuncakların sarıysa başla hadi saymaya. Doğanın ve baharın rengi benim. Ağaçların, çimenlerin rengine bakarsan beni görürsün. İçini bir huzur ve mutluluk kaplar. Can veririm çok şeye. O halde say bakalım bana tanıdığın yeşil sebzeleri. Ben gelince bütün renkler silinir. Güçlü bir rengim bu yüzden. Güneş gökten kaybolunca karanlık olur her yer. Gecenin rengiyim ben. Uyku saatini haber veririm sana. Evdeki siyah eşyaları sayar mısın bana? Büyükler temizliği ve saflığı benim rengimle anlatırlar. Bembeyaz dişlerinle gülümsersin beni görünce. Resim defterinin beyaz sayfası üzerine resim çizerken fark edersin beni. Her rengi en iyi ben yansıtırım çünkü. Sabahları kahvaltıda yediğin beyaz yiyecekleri de sen söyle bana.